Merhaba arkadaşlar, Oyun Günlüğü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tekrardan marketimizi büyütmeye çalışacağız. Satışlarımızı yapacağız, ürünlerimizi çekeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Stoğumuzda neler var? Un, şeker, yağ, kahvemiz birazcık bitmiş. Siyah çayımızda eksikler var. Ekmek, un. Bunları bir tamamlayalım. Buradan ekmek, unumuz var. Bundan bir adet isteyelim. Makarnamızdan isteyelim. Yağ isteyelim. Aslında alabileceğimiz birçok ürün var ama dolabımızda yumurtamız var. Onu daha koyamadık. Kahvemizi ekledik herhalde. Bunların hepsini bir satın alalım. Bunları satın alıp rafa dizdikten sonra yapalım. Çünkü öbür türlü çok zor oluyor ya. Yani hem müşteriye bak hem o sırada ondan ilgilen, birazcık zaman alıyor. Kapıyı bulamadık ya. Makarnalarımızı atalım. Dolu dedi. Bunu buraya koyduk. Attık. Kahve. Bir şey eksik ama ben anlamadım ne olduğunu. Ha, yağımız zaten hiç yokmuş. Şunu bir atayım. Bir şey eksik ya. Piyasa fiyatı 6.48. Bunu 7. Bak bak, fiyatlar değişmiş. Belki de biz çoktan beri bu fiyata satıyorduk. 10, 12. Dolabımız. Suyumuz var mı hiç? Yok. Sütümüz var. Allah Allah, bir şey eksik ama. Ne eksik? Şuradan bir bakalım ya. Şimdi şuradan bir bakalım. Süt, yumurta, su, yağ, mısır gevreği, ekmek, un, toz şeker. Ekmek var mı? Var. Neyse. Hadi bakalım mağazamızı açalım. O süre zarfında müşterilerimizi bekleyelim. Evet, mağazayı birazcık büyüttük. Ama haliyle raflarımız eksik olduğu için biraz satış yapıp para biriktirmemiz lazım. Bu gördüğümüz kısma da raf yapacağız. Bu raflar da tamamlandıktan sonra biraz daha ürün alabiliriz. Işıklarımızı yakalım mı? Yakmayalım. Ha, burada. Şurada ödemeler falan yok da bizim faturamız falan var mı ya?
Toptancı falan değildi. Nereden ödüyorduk onu? Banka değil. Yönetim. Faturalar. Bak faturalar var. Kira. Kiramızı da ödedik. Paramız az bir şey kaldı. Evet, ilk müşterimiz geldi. Satışımızı başlatıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Yalnız dikkatimi çekti de toplu satışlar yapmaya başladık. Bu kadar yüklü satış olmuyordu dedik. Dayı geldi zaten. Gariban. Hop. Fazladan çekiyorduk ha. Abi biz çayı ucuza mı? Bunlar niye buna yüklendi kahveye? Piyasa fiyatının üstüne de satıyoruz. Neyse, vardır bir hikmet. 10. 10 alalım abi. Geldim efendim. Evet. 10 dolar çekelim. Yumurta. Yumurta. Koyamıyoruz ki ablacığım. Koysak çok güzel olacak. Ha, mısır gevreği. Tamam, alalım. Bir dakika. Mısır gevreği. Acaba en baştan beri eksik o muydu ya? Geldim efendim. Geldim. Allah Allah. Geliyorum. Geliyorum abi. Çok teşekkür ederim. Al. Mısır gevreği en baştan beri eksik olandı. Peynir. Abicim çay almamız lazım. Kahve almamız lazım. Bak un bitti. Birazdan bağırırlar. Un bitti, o bitti, bu bitti diye. Şimdi ne de? Kahve, çay. Satın al.
Şimdi yazar. Yok onu bulamadım. Yok bunu bulamadım. Ortalık da karıştı. Evet bakalım markete isim ver görevimiz var. Onu da yapalım da. 25.40. Bayağı yalnız müşterilerin gelişi gidişi hızlandı. En azından onu fark ettim yani. Şimdi şurada suyumuz vardı. Süt. Tamam, bunu attık. Bundan sonra dolaba bir şey eklemeyeceğim. Şu yumurtaları koyalım. Pahalı mı? Abi piyasadan 30 kuruş diyeyim ya. Üste satıyoruz. Neyi pahalı ya? Şu şekline şemaline bak, pahalı dediğim fiyata bak ya. Heh, ne oldu? Bu kadar şeyi aldın da ona mı pahalı dedin? Git abi git. Yürü. Bir saniye efendim, hemen ışıklarımızı yakalım. Oho, hoş geldin, hoş geldin ablam benim. Bak bak bak. Gelecek. Gelecek. Yakında. Saat 9 olmadan ne verecektik? Ne siparişi verecektik biz? Bir şey siparişi vermeyecektik. Bir sipariş vereceğimiz şeyleri de unuttuk. Yani dükkan büyüyünce uzağa göremiyoruz. Evet. Oo, anladım anladım. Buraya lamba koymamız lazım. Yani birazcık para birikti. Şu eksiklerimizi de satalım. Of, hoş geldin abim benim. Evet. Ben para verenlere hayranım. Şimdi bak. Anladığım kadarıyla evet. Heh.
Tamam ablam, süt pahalıysa alma. Alma. Alma ablam, alma. O pahalı, bu pahalı. Bak adam cayır cayır alıyor. Sen pahalı de. Bu da peynirden şikayet etti. Pahalıymış. Abi sipariş veremiyoruz ki. Galiba bugün iyi kâr ettik. Ya bitti, un bitti, ekmek bitti. Hemen şu ürünlerimizi, şunları atalım. Ortalığı temiz tutalım. Bakalım daha fazla kirletmeden yükleme alanı. Evet, aslında şu lambaların yerlerini bir ayarlayalım. Bence bunu biraz daha böyle getirelim. Buna da biraz böyle getirelim. Güzel oldu, güzel. En azından ışık ışık kalmadı. Evet, günümüzü tamamlayalım. Bakalım. Memnun müşteri 16, bulunamayan ürün 8, pahalı bulunan ürün 6. Mağaza puanı 145 artmış. Gelirimiz 542 dolar, tedarik giderleri 300 dolar. Kira, faturalar derken toplamda 190 dolar kar etmişiz. Bakiyemiz 400 dolar olmuş. Bence güzel. Mağaza büyüdüğü için ışıklandırma falan yetersizdi. Son dakikada onları ayarladık. Bir sonraki bölümde ekstradan raflar ekleyip mağazayı biraz daha genişletip dolabı büyütmek olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve like atmanız kanalımızın büyümesi açısından çok önemli. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Umarım izlediğinizde seveceğiniz bölümler olur. Kendinize çok iyi bakın.